Ömer Nazmi Vlog YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yukarıda gördüğünüz adrenalin bağımlı kişilerin illa YouTube sayfanızda görmüşsünüzdür. Onlarca metre yüksekliğe çıkarlar ve orada çok tehlikeli bir şekilde parkur yaparlar. Ve bu yaptıklarını kayda alıp izleyenlerin yüreklerini ağza getirirler. İşte ben de bu videoda bu tehlikeli parkurlardan deneyeceğim. Ama ilk tehlikeli parkurum olduğu için bir gökdelene değil bir apartmanın terasında deneyeceğim. Yüksekliğimiz 30-40 metre. Burada tehlikeli bir inişli çıkışlı bir parkur var. Bu parkuru görüyorsunuz şu anda. Ve parkurun sonunda ise bu su bardağı var. Parkurun sonunda bu su bardağı olacak. Parkurun sonuna varabilirsem bu su bardağını elime alacağım. Bu su bardağı elimde varken parkuru bir de geriden döneceğim. Ve en sonunda buraya gelebilirsem bu suyu içeceğim. Yani eğer bugün bu suyu içemezsem öldüm demektir. Hadi başlayalım. Evet beyler, başlıyoruz. Gördüğünüz gibi şu kadar dar bir alanda yürüyeceğiz. Yükseklik şöyle. Bismillah. Evet. Başladık beyler parkura. Yükseklik korkusu olanlar izlemesin. Evet, şu an kalp ritmim arttı. Sağa düşersem yaşarım. Sol düşersem paramparça olurum, ölürüm. Evet. Şu an videoda kolay gibi gelebilir ama cidden soğukkanlı olduğum için böyle. Tamam. İnşallah insanlar da görmez. Anam kayıyordum. Hadi yolu yaraladık neredeyse. Hadi. Hadi. Tamam. Dikkatini ver. Tamam. Evet beyler. Parkurun sonuna ulaştık. Bu şimdi buradan suyumuzu alıyoruz. Suyu içmeyeceğim şimdi. Şimdi parkuru tekrar geri dönüyorum. Çok yüksek. Geri dönüyorum, evet. Tamam. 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 Allah.
Tamam, burası kolay, dümdüz yol şimdi. Bitti, bitti, bitti. Tamam. Bitmek üzere. Şu yükseklik kalmamız. Hızlı bitirmeye çalışıyorum çünkü insan. Tamam, en zor kısım. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Tamam, tamam. Tamamdır. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Evet, bitti. Bitti. Evet beyler, bitti şu an parkurumuz. Evet beyler, parkuru bitirdik. İlk parkuruma göre bence gayet iyiydi. Soğukkanlılığımı iyi korudum. Bence gayet güzel gitti. Evet.
Evet beyler, parkuru ölmeden tamamladım. Yüksekliğimiz dediğim gibi 30-40 metre falan. Fazla yüksek değil ama insanı öldürebilecek yükseklikte. İlk parkuruma göre bence gayet soğukkanlıyım, güzel gitti. Bir sonraki böyle tehlikeli parkur videolarında daha yüksek, belki 100 metrelere çıkacağız ileride. Oralarda daha tehlikeli parkurlar yapacağız inşallah. Gördüğünüz gibi hala yaşıyorum ve su elimde. Şimdi içelim. Bu suyu içtiğime göre hala yaşıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.